Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. <laughs> Bugün bayağı bir akşam vaktine kaldım. Yani bayağı bir geç oldu ama şöyle inşallah kısa bir video olsun. Erken yayınlansın inşallah arkadaşlar. Dün çabuk yayınlandı, çok iyi oldu. Bugün de inşallah öyle olur. Şöyle elimdeki kalan türleri paylaşacağım. Şöyle akşam vakti bakalım nasıl çıkacak bu güzellikler. Bunları ayırdım şöyle ayrı ayrı saksılara. Ben bunu arkadaşlar <laughs> sarı açıyor diye söyledim ama diyorum ki ya bunda bir farklılık var. O kadar yoğunum ki yani anlatamam. Bugün fark ettim ki bu sarı açan türden değil arkadaşlar. Şöyle <laughs> bu nar çiçeği renginde açan bir tür. Şöyle simli yapraklı. Şöyle göstereyim. Zaten açınca da göreceğiz inşallah. Daha açmadı. Şu açmıştı zaten, şu al yanak arkadaşlar. Bu da bakalım açacak. Bu sarı açan tür değil. Şöyle simli simli yaprakları var. Şöyle bakın. Çok güzel bir tür bu da. Bu da 200 TL arkadaşlar. Kocaman. Çok anaç boyda yani. Şöyle son menekşem kaldı. Picasso yapraklı. Şöyle bir adet var 200 TL'den. Bunun da zaten kodu var arkadaşlar. Şöyle bunun çiçekleri de katlı katlı lila renginde açıyor. Şöyle al yanağım var. Episkiyem. Bunlar kışın satışı olmuyor. O yüzden yazın kaçırmayın. Kargoda sıkıntı olmuyor bunlar arkadaşlar. Bunlar sıcağı çok sevdiği için o yüzden soğuk kışın biraz hassas oluyorlar yani soğuğa karşı. O yüzden yazın satışını yapıyorum. Şöyle çok güzel renklenen, şöyle al al olan bir tür. Şöyle çiçekleri. Burada gelin telleri var arkadaşlar. Bunlar 100 TL fiyatı. Şöyle dekoratif yapraklı, damarlı. Şöyle tel tel çok güzel uçlarından da bebekler veriyor. Şöyle bir millim var. İri çiçekli. Göstereyim. Bu şekilde bakın. Çok güzel çiçekleri var. Pembe. Açıklı, koyulu, pembeli arkadaşlar. Şöyle 220 TL fiyatı. Şöyle bir sukulentim var. Şöyle büyük boyutta. Çok büyük boyutta arkadaşlar. Çok güzel formda. Kışın daha çok kıpkırmızı olan bir tür. Şöyle 200 TL fiyatı. Şu 150 TL. Bakın şunların güzelliğine. Çok güzel. Şöyle bakın, kendini toparladılar arkadaşlar. Hepsini sulamıştım. Şöyle pet bardaklarda. Şu episkiyam 100 TL fiyatı.
Şu şekilde. Bu da arkadaşlar simli simli şöyle damarlı. Bu da 100 TL. Şunlar 150. Ay pardon, 200. 200 arkadaşlar. Fiyatları karıştırdım. Bunlar da 50 TL fiyatı. Şöyle yaprak güzelleri, çeşitleri. Şöyle iki dallı. Şu da çok güzel. Bakın şunların güzelliğini arkadaşlar. Az kaldı. 35 adet geldi. Şöyle çok az kaldı sanırım. Yani 12 adet falan kaldı. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Bunları da ayrı koydum böyle buraya. Aynı türden. Şöyle bakın. Burası 50 TL arkadaşlar. Şöyle bir tane astritim var. Özel sardunya. 200 TL fiyatı. Şöyle cam güzelim var arkadaşlar. Çok güzel bir tür. Kaçırmayın derim. Şöyle boyut olarak da göstereyim. Bakın. Çok güzel. Şöyle çiçekleri de görüyor musunuz? İki renkli, beyaz, kırmızılı. 150 TL arkadaşlar fiyatı. Şöyle dua çiçeğim var. 250 TL bunun da fiyatı. Çok güzel. Şöyle kusursuz. Bunlar nemli toprağı seviyor. Her seferinde söylüyorum. Yani varsa dua çiçeklerini susuz <laughs> bırakmayın. Onun için her seferinde söylüyorum arkadaşlar. Bunların nemli olması gerekiyor. Bunun toprağı nemli zaten. Her gün hemen hemen her gün suluyorum. Çünkü balkon çok sıcak. Yani sizler de kontrol ederek sulamasını yapın. Şöyle bir dua çiçeğim var. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem bir şey bu. Bu da bir şey yaprağına benziyor ama şu içindeki <laughs> deseni çok farklı. Çok güzel ve çok dolgun. Böyle 350 TL fiyatı arkadaşlar. Şöyle koleksiyonluk türü var. 100 TL. Şu kızlarımı da satışa koydum arkadaşlar. Baktım ki bunlar da köklenmiş. Çok mutlu oldum. Üzerinde yaprağı yok ama çiçekleri var. Bakın çok tatlı rengi var. Görüyor musunuz? Çok güzel böyle turuncu. Nar çiçeği renginde. Şöyle göstereyim. Şöyle bunlar kel kızım. <laughs> Şöyle inşallah yaprak da verecek ama çiçeklerini açtı. Şöyle içinden içinden bakın. Şu şekilde tekrar çiçek açacak arkadaşlar. Bunların fiyatı 100 TL. 2 adet var elimde. Bunlar köklü arkadaşlar. Şöyle bir sukulentim var 150. Aynıyumum var. 150 köklü.
Şöyle son bir tane kaldı. Lewisian beyaz. Bunun devamı haftaya gelecek inşallah. 100 TL'den fiyatı arkadaşlar. Şöyle bir Rex begonyası. Şöyle bakın. Bu şekilde. Böyle arkadaşlar. Bu 200'lük, bir de yüzlük var ama kötü olmuş yaprağı. Bunu satıştan kaldıracağım. Bunu şimdi fark ettim. Sıcaktan tabii ki kötü olabiliyorlar. Şöyle arkadaşlar, bu da çok güzel böyle koleksiyonluk bir tür. Bakın. Bu da 250 TL fiyatı. Şöyle bir bakın, çok güzel yaprak güzelim var. Bundan var mıydı Zeynep Hanım'ın, yoksa ona ekleyebilirim bunu. Bundan yok sanırım. Bakın onun çiçeklerine, yaprak güzelleri muhteşem. Çok bitki aldı. Yani onun kargosunu yarın yani yapacağım da nasıl yapacağım diye kara kara düşünüyorum. O kadar çok bitkisi <laughs> var ki içerisi dolu. Bir oda dolusu diyebilirim yani. Şöyle dua çiçeğim var arkadaşlar. Şöyle bu da çok güzel, kusursuz. Şöyle 250 TL bunun fiyatı. Bir de ondan şöyle bakın, dua ediyorlar şu anda. Çok güzel yaprakları var. Bunlar da 200 TL arkadaşlar. Çok güzel bir tür. Şöyle yaprakları. Böyle arkadaşlar, yeni yeni şuradan da açacak inşallah. Şekilde. Böyle bakın, buradan da bir tane açacak. Bunlar 200 TL arkadaşlar. Burada yine cam güzellerim var. Çiçekleri muhteşem. Bunlar da yine dolu dolu. Şöyle göstereyim. Bakın. Bunu da buraya alalım. Şöyle bakın arkadaşlar. 150 TL fiyatı. Şunların hepsi gidecek. Şurada millilerim var. Ama çiçekleri yok. Geçti. Emine Hanım da istemişti. Emine Hanım kırmızı beyaz istemişti. Beyaz var arkadaşlar. Bir tane şöyle beyaz. Şu şekilde bakın. 150 TL fiyatı. Fiyat olarak da çok çok iyi. Şu şekilde beyaz açan milli arkadaşlar. Böyle burası şunlar da gidecek Zeynep Hanım'ın. Bunlara göre de kutu da lazım. İçeride büyük bir kutu aldım. İnşallah ona hepsi sığar.
Şurada kaktüslerim var. Bunlar da 220 TL fiyatı. Şurası Ayşe Hanım'ın, ayırmıştım. Böyle elimdeki türler bunlar arkadaşlar. Dün biliyorsunuz çok çeşit vardı. Satıldı, ayırdım hepinizin istediği çiçekleri. Elimdeki olan türlerim de bunlar. Şöyle dua çiçeklerim. Şöyle dua çiçekleri, çeşitleri 1, 2, 3 çeşit elimde şu anda mevcut dua çiçeği. Şöyle bununla bu farklı türlerden, bakın renk tonu da farklı. Deseni de farklı arkadaşlar. Şöyle görüyor musunuz? Çok güzel. Hepsi çok güzel. Hepsi ayrı güzel. Şu şekilde. Böyle 250, 350, 250. Bunlar da 200. Bunlar 100. Burası yaprak güzelleri 50. Şu şekilde. Böyle arkadaşlar elimdeki çeşitlerim. Bugünlük bu kadar olsun videom. Şöyle simli simli bunun yaprakları. Çok güzel. Şu milli de 220. Böyle arkadaşlar, şu sarmaşıktan isteyen olursa buradan yine kök ayrımı yapıp o şekilde 100 TL'den satışım var. Şu şekilde sarmaşıklarım. Bu da çok güzel bir tür. Bunu da hatta yarın ayırabilirim. Kargolarımı hallettikten sonra. Çünkü elimde kalmadı. Yerim olmadığı için kök ayrımı yapmamıştım bunu. Artık yapabilirim. Yani bu türden kalmadı çünkü satıldı hepsi. Böyle arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Kısa da olsa bir video olsun dedim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.